Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir Çanakkale Müzik Festivali gününde daha beraberiz sizlerle.
Hayatım karmış, hangi yönde oldu bilinmez.
Aslında bu o kadar şu an geç başlattım ki yani koşturmacadan vlog açmayı unuttum.
Gel bir gör beni, belki sensindir bunun sebebi.
Ee, şu an kapılarımız açıldı, her şeyimiz tamamlandı.
Bilmiyorum deme, düşünmeden hareket etme.
Ee, bu seneki görevim
Mezarlık harcamış bir sevgilin vardı.
standın iç alanındaki e, kasa görevindeyim arkadaşlar. Bütün kasalara şu an koştura koştura bir o kasadayım, bir bu kasadayım.
Şimdi karşımda o sevgilin zorunda.
Herkese bakmak zorundayım. O yüzden sizlere çok ilgilenemeyeceğim için e, bir tane daha yedek kamera bulup onu da Arzu'ya verdim.
Kabul edersen eğer, sen de istersen kollarında düşebilirim.
Arzu'yu hatırlıyorsunuzdur arkadaşlar. Bundan iki sene önce de beraberdik zaten.
Düşelim beraber dünyamıza yeniden gülelim sonsuz.
O da kuliste. E, kuliste olabildiğince çekim yapacak. İnşallah yaparsın Arzu. Şu an yani çekim yapmıyorsan sana kızabilirim yani.
Sen onlar
Ben e, her şeyi çekebilecek miyim bilmiyorum.
sevmiyorum, sakın onlara uyma.
Olabildiğince konser alanına çekmeye çalışacağım sizlere ama yani totalde çeker miyim çekemez miyim ben de bilmiyorum.
Seni yanında
Koşturmaktan videoyu unutma ihtimalim çok yüksek ama olabildiğince çekmeye çalışacağım.
sana gerek zaten bir sana
Şimdi hemen size sahneyi gösteriyorum. Burası sahnemiz arkadaşlar.
gibi
Şu an sahnenin tam karşısındayız. Sol alanımızda içeceklerimiz var. İşte Red Bull'umuz, suyumuz, işte barımız. Sağ tarafta ise gene işte Red Bull'umuz, suyumuz, barımız var. İşte buralarda yemek alanlarımız var. Daha doğrusu tatlı ve kahve alanlarımız var. Şurada da kahve alanımız var. Yemek alanımızda ilk başta kapıdan içeri girdiğinizde ilk olarak barlar karşılıyor. Ardından yemekler karşılıyor. Şu an zaten bu videoyu çektiğim festival bitmiş olacak. Neden böyle bir şu an bunları anlattım ben de bilmiyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, merhaba, merhaba, merhaba. Bugün Ç M F Müzik Festivali'nin birinci günü. Yanımda kardeşim var. Bu bizim hayatımızın vloguymuş. Öyle söyledi Hayati arkadaşım. Buradan çok küçük gözüküyor ama inşallah kocamandır. Bye. Bir şey söylemek ister misin?
Umarım eğlenceli geçer.
Tamam. Bye.
Evet arkadaşlar, festivalimiz başladı. Şu an ikinci sanatçı çıktı ve ben anca reklam olmasın, yemek yedim, reklam olmasın deyip de göstermem. Yemek yedim ve e, kendime geldim, konuşabilirim. Bakın burada kim var? Festivallerin aranan yüzü. Ama yaşlanmış artık.
Yaşlandık artık.
Mert, içeri gireli bir saat olmadı daha.
Evet.
Ve yanıma gelip ne dediğini kameraya da söylemek ister misin?
Biz yaşlandık artık.
Ya ben şu an yirmi beş yaşındayım ama ruhum otuz beş kırk arkadaşlar. Çok yoruldum ya. Öyle böyle yorulmadım yani arkadaşlar. Şimdi biraz kendime geleceğim. Biraz işlerim rahatladı. Sonra tekrar çalışmaya devam. İnşallah Arzu video çekiyorsundur. Çekmiyorsan bu vlog beş dakikalık olacak.
Evet arkadaşlar, kulisimiz bu şekilde. Ben de burada oturuyorum. Canım sıkılıyor çünkü ben kulisin böyle bir yer olduğunu düşünmüyordum. Bir an önce Ati ve Çakal gelmeli. Sadece öyle diyorum. Burası da böyle kulisimiz. Burada artist kartlarımız var. Ah, bir şey yaptım. Neyse arkadaşlar, ben gidiyorum.
Evet, ilk gün Çanakkale Müzik Festivali.
Evet arkadaşlar, şu an bilmem kaçıncı sanatçıdayız bilmiyorum. Umarım Arzu çekiyorsundur diye düşünmekteyim. Şu an e, Mele Medal çıktı, göstereyim şöyle. Burada Burak var. Burada Mert Çetin yemek yiyor, o yüzden onu çekmiyoruz. Şey, Mele Medal'den e, şey, telif yemek istemiyorum arkadaşlar. Videonun en azından on dakika olmaması için şu an artık kamerayı Bora Akın'a emanet ediyorum. Bora Akın, dumanda her şeyi çekmeni istiyorum.
Mert ışıl ışılsın.
Her zaman. Bu ışıltılı hayatı ben seçmedim.
Boreka sen nasılsın? On numara. Arkadaşlar ne çektik ne çekmedik bilmiyorum. Umarım şu arkadaş güzel bir şeyler çekmiştir. Aksi takdirde bu çocuğun yiyeceği fırça var ya. Üü. Sonra tripodumu kaybetmiş, döveceğim Bora'yı.
Bence eve alma. Eve alma akşam.
Daha gitme, Kufi kafada söyleyeceğiz, daha gitme.
Bu arada gecenin düşmesini sağlayan kişi de bu arkadaşlar. Oğlum sen bize neden hayırlı gelmiyorsun anasını satayım?
Var bir cenabetlik bakalım da.
Allah seni kahretmesin hayırsız çocuk.
Hayırsız. Hayırsız.
Kurşun döktüreceğiz abi, başka şey yok.
Bu ne abi, ışıl ışılsın. Şöyle yap bakalım. Vay be. Elimden bu akşam. Bora gel. Ben hariç herkes işiyor şu an bak. Döndür.
Sen de içiyor musun? İçiyor musun sen de? Orası içiyor mu? İçerim ben bu akşam. Ee, bitti galiba. Ben neden içemiyorum?
Benim gördüğüm göreli dostlar.
Şarkıyı unutmuşum. İçerim ben bu akşam. İçerim ben bu akşam. İçerim ben bu akşam. Eve gidip içeceğim. Burada bu akşam. Ben burada bu akşam. Ben burada bu akşam. Nakarat söylesene. Nakaratı söyle. Burada bu akşam. Ben burada bu akşam. Ben burada bu akşam. Arkadaşlar yine bir festival çıkışı beraberiz. Şöyle göstereyim. Bora Akın'la yürüyoruz. <laughs> Arabayı Alperen'e verdik. Ev yakın diye yürüme kararı aldık. Ama eve gitmiyoruz. O arada Ahmet aradı. Şimdi Ahmet Al'ın yanına gidiyorum şu an. Ben muhtemelen videoya devam etmeyi düşünmüyorum. O yüzden artık kapanış saati geldi dostlar. Arkadaşlar eğer buraya kadar izlediyseniz ve videoyu işte beğendiyseniz beğenin. Carçurt demeyeceğim tabii ki. Kanalıma abone olmadıysanız da bir, yani ücretsiz bir şekilde abone olmanızı alırım. İnşallah şu şahıs, gel buraya şahıs. Şu şahıs düzgün video çekmişsinizdir de editlerken şu şahısa biraz daha sövmem.
Ya dum dumanla.
Çünkü zaten tripodumu kaybetti bu şahıs. Hadi abone olun dostlar, hoşçakalın. Ha, sosyal medya hesaplarımı şurada bir yerde çıkıyor. Ellerim çok dolu, gösteremiyorum. Sosyal medya hesaplarını bir takibinizi alırım.